Bu kayıt sadece esin olma amaçlıdır. Popüler kültürle ilgili bir konuşma yapılacak olduğunda aslında hangi dilde konuşulduğu gerçekten e, fark ediyor anladığım kadarıyla. E, o yüzden bu kayıt Türkçe. Popüler kültürle ilgili ve onun bileşenleriyle ilgili düşünüldüğünde e, ilk önce kültür kelimesinin çağrıştırdığı şeyler e, aslında binlerce şeyle ilişkili olabilir. Bu en basit anlamda günlük, gündelik yaptığımız şeyler veya e, gelenekle ilişkili durumlar olabilir. Her zaman belli bir bilgi birikimi olması gerekmiyor. Uzun e, yüzyıllara dayanan, e, yani geleneksel bir arka plan olmak zorunda değil. Ama e, çok gündelik veya çok böyle e, çok yakın zamanda oluşmaya başlamış olan aktiviteler, belirli ritüeller, davranış kalıpları, düşünce eğilimleri de aslında popüler kültürün örnekleri olabilir. O yüzden de aslında kültürün belirli bir e, spesifik bir alandaki tanımlamasında popüler kültür olarak bahsetmek daha anlamlı oluyor. Popüler kültürün bileşenlerini anlamak bence koruyucu bir anlama sahip. Ee, özellikle akıl sağlığını koruyabilmek için. Bu akıl sağlığıyla ilişkisi bazında e, popüler kültürün e, etkisini anlamak için bazı örnekler düşünülebilir. Truman Show'da film biterken e, özellikle Truman'ın kapıdan çıktıktan sonraki sahnelerinde özellikle yönetmen ve Truman arasında kurulan bağ veya daha çok aslında e, izleyici ve yönetici olan e, yönetmenin Truman'ın ruhuna dair çıkarımları, onunla olan etkileşimi, onunla olan e, bağlantısı e, izleyiciler tarafından o kadar derin görülmemişti. Çünkü Truman Show biterken hemen bir anda başka bir şovu izlemeye başladılar. Ve aslında Truman'ın ne yaşadığıyla ilişkili olarak bir anda bir fanatik bir taraftar gibi e, sadece şovun aslında e, devam ettiği bir kısımda e, aslında gerçek olduğunu fark edemediler. Ve hemen ardından başka bir şey izlemeye başladılar. Onlar için hiç fark etmiyordu aslında yani. Şov, şovdu. Sadece e, yönetmen biraz farkındaydı bu durumun ve Truman. Ama Truman da oynadı. Truman da popüler kültürün e, aslında sürekliliğine olan ve insanların yanılsaması olduğu o ortaklaşa yalanın veya gerçeğin e, üzerine oynadı ve her zamanki selamıyla beraber bir uğurlama yaptı. Özellikle bizim popüler kültürle, yani insanlar olarak popüler kültürle olan ilişkimizde de e, bir izleyici olarak nasıl bir ilişkimiz var? Ve bir popüler kültürün e, ruhumuz üzerinde spiritüel anlamda özellikle benliklerimizin fiziksel, sosyal ve özellikle de spiritüel anlamda e, nasıl etkilendiği kısımda popüler kültür gerçekten çok belirleyici oluyor. Bunu özellikle bağımlılıklarımız üzerinden okuyabiliriz aslında. En çok izlediğimiz veya tekrar tekrar izlediğimiz diziler, tekrar tekrar dinlediğimiz müzikler ama daha çok böyle film ve müzikler, e, diziler e, en böyle belirgin örnekleri.
Aynı Truman'da olduğu gibi biz de aslında bu popüler kültür bileşenleri arasında sürekli bir geçiş yaşıyoruz. Ee, birinin artık bir yerden sonra ona dair hassasiyetine, e, o içeriğin o kendisine özgü anlamını düşünmekten ziyade kendi, e, hayal dünyamızda aslında, e, bize hitap eden kısmına odaklanıyoruz. Yani aslında, e, popüler kültürün kendi içerisindeki bileşenler hiçbir zaman, e, toplumsal düzeyde belirli bir anlam ihtiva etmek zorunda değil. Ama, e, bizim izleyici olarak aynı Truman Show'daki izleyiciler gibi bir durumumuz söz konusuysa, e, popüler kültürün içeriklerinin bize sunduğu gerçekliğin geçerliliğini sorgulamak aslında akıl sağlığımızı koruyacak en büyük yollardan bir tanesi. Çünkü gerçekten sadece sosyal anlamda diğerlerine uyuma davranışı göstermiş olduğumuz bir süreç de söz konusu olabilir. Aynı Truman'daki gibi. Veya biyolojik olarak sıkıştığın bir dünyadasındır ve bunun farkında bile değilsindir. Veya, e, son yıllarda çok daha belki, e, farkındalığının ortaya çıkmasını umduğum, e, bedensel bütünlüğün korunumuyla ilgili de bir durum da söz konusu olabilir aslında. Yani izin alınmadan da aslında birçok şey yapılıyor. Ama bunlara dair farkındalığımızda popüler kültürün kendi içerisindeki, e, yapıp ediverdiğimiz şeyler aslında onun bir gerçeklikmiş gibi kabul edilmesine de neden oluyor. O nedenle, e, popüler kültürün bileşenlerini çok daha dikkatli tüketmeye çalışmak, içeriğini okumak, bileşenlerinin, e, katkılı olup olmadığını anlamaya çalışmak akıl sağlığını korumada çok etkili olabilir.